Evet, Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest iki bin yirmi birdeyiz ve Robotaksi Binek Otonom Araçlarındayız. Ve şu an Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank hayal aracı kullanıyor ve şu an kameralarla da canlı olarak size aktarıyoruz.
Bakanım. Şey, akümüzü bitirdi de bir akşam.
<laughs> Motoru var mıydı aldığında?
E, komple motoru da vardı.
Kaporta mı aldın?
Şanzıman hepsini söktük bakanım.
Ha.
Gereksiz ağırlıklardan kurtulduk ilk önce.
Ha. Ha. Neyse, tebrik ediyoruz seni.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, bu araç TEKNOFEST Instagram sayfasında da Güllü şarkısıyla değil mi?
E, evet. Evet, evet.
Hani müzik çalsaydık bari. O da mı en şey pili bitiriyor?
<laughs> İnşallah seneye o eksiklerini de tamamlayıp getireceğiz bakalım.
İnşallah. Aynı arabayla mı yarışıyorsun? Niye sarı?
Evet, taksi.
Taksi oldu.
Evet, robotaksi konseptine uygun olsun diye planladık.
Ha. Geriye gidiyor mu bu araba?
Ee, başkanım gerisi bozduk maalesef burada. Süre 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 <laughs> gerisini bozduk. Motor sürücüler tek bir yönde çalışabiliyor.